Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda borsamızın en büyük yazılım şirketlerinden biri olan Logo Yazılım'ı hem temel olarak hem teknik olarak inceleyeceğiz. Şirketin son bilanço detaylarına ve geleceğe dair beklentilerine bu videomuzda yer vereceğiz. Ayrıca sektörün 2024 için önemine de vurgu yapacağız. Evet, ilk olarak şirketin bilançosuyla başlayalım. Satışlara baktığımızda iki çeyrektir yükseliş var. Çeyreklik FAVÖK'lerine baktığımızda son çeyrekte az da olsa bir düşüş var. Ondan önceki iki çeyrekte yükseliş vardı. Net kâra baktığımızda çok dengesiz bir net kar görebiliyoruz grafiklerde. Bu çeyrekte sert bir düşüş var. Geçen çeyrekte ise yaklaşık 3 çeyreğin toplamı kadar bir net kar elde etmişti. Bu net kardaki düşüşün sebeplerine de arada sert yükselişlerin sebeplerine de değineceğiz. Bu tek seferlik karlar da etkileyen en önemli yine durumu da belirteceğiz. Şimdi şirketin 2022 9 aylıkla 2023 9 aylığıyla ayrıca geçen çeyrekte bu çeyrek arasındaki finansal ve bilanço detaylarına yer verelim. Evet, gelir tablosunda satışlarda %63, brüt karda %67'lik bir yükseliş var. Burada enflasyonu yendiğini görebiliyoruz. Ama faaliyet karında, FAVÖK'te ve net dönem karında enflasyon altında kaldı bariz. Çünkü en büyük yükseliş net dönem karında, bu da %29. Bir de şirketin finansal durumuna göz atalım. Finansal durumuna baktığımızda şirket geçen çeyreğe göre dönem varlıklarında %13'lük bir düşüş var. Net borcu yok şirketin. Net nakit pozisyonda burada da bir düşüş göze çarpıyor. Net nakit pozisyonu 307 milyondan 205 milyona düşmüş. Ayrıca şirketin %8'lik bir öz kaynak artışı da var. Şimdi şirketin geçen seneyle ve bir önceki çeyrekle karşılaştırdığımızda finansal durumunda nakitlerini biraz azaltmış. Onun dışında geçen seneye göre FAVÖK'de ve net dönem karında beklenen yükselişi gösterememiş. Çeyreklik FAVÖK ve net kar rakamlarına da bir bakalım. Biraz önce grafik üzerinden bakmıştık. Geçen çeyrek 173 milyonluk FAVÖK üretirken bu çeyrekte FAVÖK 169 milyona düşmüş. Geçen çeyrek 268 milyonluk net kar üretirken bu çeyrekte 125 milyona düşmüş. Yani 268'den 125 milyona sert bir düşüş var son çeyrek net dönem karında. Ama FAVÖK'de bir sıkıntı yok. Çeyreklik satışlar da artmış. Peki bu net kar düşüşün sebebi nedir diye soracak olursanız onu da bilanço dipnotlarından söyleyelim. Evet, şirketin bilanço dipnotlarına baktığımızda bizim için önemli olan 1 Temmuz 30 Eylül, yani son çeyrek rakamları, bir de toplam 9 aylık rakamlarına bakacağız. Şimdi şirketin brüt karlılığında bir sıkıntı yok. Bu çeyrek 500 milyonluk bir brüt kar elde etmiş. Bundan önceki iki çeyreğin toplamı 800 milyon, toplamda da 1.3 milyarlık bir brüt kar elde etmiş. Yani brüt kar iki çeyrekten de daha iyi gelmiş. Esas faaliyet karına baktığımızda burada diğer çeyreklerle aynı ortalamaları bulmuş diyebiliriz. 3 çeyrekte 335 milyon, tek çeyrekte 114 milyon esas faaliyet karı elde etmiş. Peki şirket 500 milyon brüt karındaki oranı burada neden yakalayamamış diye soracak olursak burada araştırma ve geliştirme giderlerinin çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Yani şirket geçen iki çeyreğe göre bu çeyrekte araştırma ve geliştirme, yani Ar-Ge'ye diyelim kısaca, Ar-Ge yatırımlarına bu çeyrek daha fazla miktar ayırmış. Bundan dolayı da brüt kârdaki yükseliş esas faaliyet karına yansımamış. Şirketin yatırım faaliyetlerinden 19 milyonluk bir geliri var.
Geçen çeyreklerle hemen hemen aynı rakamlara sahip diyebiliriz. Şirketin finansal gelirleri bu çeyrekte 60 milyon gelir, 54 milyon gider var. Yani sadece 6 milyonluk bir artısı var. Ama geçen çeyreklere baktığımızda, yani 3 çeyreğin toplamına baktığımızda 291 milyon. Buradaki 6 milyonu çıkarttığımızda 285 milyon. Yani şirket bundan önceki iki çeyrekte 285 milyon finansman geliri elde ederken bu çeyrek sadece 6 milyonluk bir gelir elde etmiş. Evet, biraz önceki net karla FAVÖK arasındaki farkın sebebini de burada çıkarabiliriz. Oraya yeniden dönecek olursak, evet, buradaki kar düşüşünün sebebi şirketin finansal gelirlerindeki bu çeyreklikteki düşüş. Yani burada eşit, burada çok az bir yükseliş var. Burada sert bir düşüş var net karda. O net karın düşüşü de finansal gelirlerdeki diğer iki çeyrekte 186 milyon, bu çeyrekte sadece 6 milyonluk bir gelir var. Yani burada rakamları söyleyip geçmiyoruz arkadaşlar. Bu rakamların altında yatan sebepleri de detaylı bir şekilde söylüyoruz ki gelecek bilançoları sizler de tahmin edebilirsiniz. Evet, dipnotlara devam edelim. Evet, şirket finansal gelirlerdeki düşüşten dolayı net karın düştüğünü söyledik. Vergi öncesi karı 134 milyon, dönem karı ise 125 milyon. Burada tek seferlik 1.7 milyonluk önemsiz bir ertelenmiş gelir var. Toplam 3 ayda baktığımızda ise şirketin 10 milyonluk bir ertelenmiş vergi gideri var. Yani bu gelecek çeyreklerde, gelecek yılda bunu görmeyebilir. Şirketin toplam dönem karı da, yani 9 aylık dönem karı da 452 milyon olmuş. Şimdi buradan biz bu detayı kaçırmıyoruz arkadaşlar. Eğer biz buradaki detayı kaçırırsak bu kardaki düşüşü de kaçırmış oluruz. Buradaki sebebi de açıklayalım. Şirketin elindeki döviz miktarı fazla olduğu için, ayrıca biliyoruz yurt dışında da logonun yatırımları var. Yurt dışından ülkemize karlar geldiğinde döviz bazlı, euro bazlı geliyor. Euro'daki artış doğal olarak şirketin karlılığını da etkiliyor. Ayrıca şirketin döviz fazlası olduğu için döviz artışları şirkete finansal gelir olarak yansıyor. Geçen çeyrekte döviz, yani 6 aylık karlarında ikinci çeyrekte döviz ortalama %35 oranda artmıştı. Bu çeyrekte ise %6 civarı bir artış vardı. İşte buradaki farkın, finansal gelir giderdeki farkın sebebi de bu döviz artışı. Yani ilerleyen dönemlerde dövizde artış olduğu zaman logonun karında da artış olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadarlık döviz artışı var ona da bir göz atalım. Evet, şirketin geçen çeyrek 400 milyon döviz artışı varken bu çeyrekte 433 milyon döviz artışı var. Yani net yabancı para pozisyonu 433 milyon. Diyelim ki dövizde, yani Euro'da %10'luk, dolarda %10'luk artış olduğunda şirket kafadan 43 milyon döviz fazlasından dolayı kar yazar. Bir önceki çeyrekteki o yüksek karın sebebi de buydu arkadaşlar. Şirket geçen çeyrek 400 milyonluk döviz artışı vardı. %35 artmasıyla beraber kafadan 120 milyonluk dövizden dolayı bir artışı vardı karında. Ama bu çeyrekte döviz az arttığı için net karda da finansal gelir gider dengesinde çok büyük bir oynama olmamış. Sadece 6 milyonluk bir artış vardı. Şirketin amortisman giderleri de tüm yazılım şirketlerinde olduğu gibi yine yüksek bir rakam. 137 milyon 3 çeyrekte amortisman gideri yazmış. Bu amortisman giderlerini de açıklayalım bilmeyen arkadaşlar için. Yani yıpranma payı, ayrıca biliyorsunuz yazılım şirketlerinde yazılımların yenilenmesi lazım. Bunlarla ilgili işte eskimeler ve işte yıpranma payları, amortisman gideri olarak yazılıyor. Bazıları direkt giderlere yazılıyor, bazıları diğer giderlere yazılıyor. Ayrıca yani burada bir nakit çıkışı yoktur arkadaşlar. Bunlar sadece kalem olarak yazılır ama bu 137 milyon 440 bin lira şirketin bünyesinde nakit olarak kalır. Bir çıkış değildir. Sadece bunları gider olarak gösterir. Bilmeyen arkadaşlar için burada söylemiş olalım. Ama bu rakamlar FAVÖK içerisinde yer alır. Evet arkadaşlar, şimdi şirket hissesinin grafiğine de bir göz atalım. Grafiğine baktığımızda şirket Mayıs ayında bir yükseliş trendi başlatmış. Yaklaşık 49.20 seviyesinden bu yükseliş trendi 90.80'lerde sona ermiş. Burada bir ikili tepe yaparak buradan sert bir şekilde aşağıya gelmiş. Yani şirket yükseliş trendlerini bitirdiği anda çok sert bir düşüş yaşıyor. Burada yine aynısını yapmış şirket hissesi 69 seviyesinden başlayarak yaklaşık 84 seviyesine kadar sert bir yükseliş yaşayarak oradan yine sert düşüş yaşamış 64 seviyelere kadar. Yani şirketin karakteristik özelliklerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Şirket hisseleri bir yatay bant içerisinde gezerken birden aşağıya doğru ve yukarıya doğru sert bir yükseliş yaşayabiliyor. Şirketin ayrıca geri alım programı da var. Bu da önemli. Son dönemde geri alım programları iyice azalmaya başladı. Şirket hisseleri yükseldiği için de ama 8600 seviyelerinden 7400'e doğru düşen hisseler yine geri alımlara başladı. Şirketler diyelim. Evet, logoda teknik olarak bir yükseliş trendinden bahsettik. Daha sonra bir düşüş trendi. Burada yine 84 seviyelerinden bir düşüş trendi yaşayarak yaklaşık 63'lü seviyelere kadar sert bir düşüş yaşadı. Yani yatay seviyelerinden sonra burada da bir kendine bir yükseliş trendi çizmiş arkadaşlar. Bu trendin altına düşmeyerek önemli direnç olan 73'e kadar bir yükseliş yaparak bu seviyelerden kapanış yapmış. 73 seviyesi şirket için, şirket hissesi için önemli arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine çıktığı anda şirket yeniden 84'lü 85'li seviyelere doğru sert bir yükseliş yaşayabilir. Şu an şirketin kısa bir yükseliş trendi, yükseliş kanalı içinde olduğunu şuradan da yine görebiliriz. Şu seviyeden bir bant hareketi de yine yapabilir. Yani ilk etapta 73 seviyesi önemli. Bu 73 seviyesinin üzerinde 2 günlük bir kapanış yaparsa, borsada yine güçlü seviyelerini devam ettirirse şirkette bir yükseliş ve daha önceki gördüğü tepe seviyeler 85'li seviyelere kadar yine bir yükseliş gösterebilir. Burada dikkat edeceğimiz seviye 73 seviyesi. Burada da yine 73'ü görerek aşağıya doğru bir düşüş var. Burada yine 73 denemeleri olmuş ve hafiften düşerek yine 73'ü kırınca yine bir yükseliş yaşamış. Yine burada 73 seviyesi kırılınca aşağıya doğru ve 70 seviyesi burada yukarı kırılınca yine sert bir şekilde buraya kadar bir yükseliş yaşamış. Yani şirket kritik seviyelerde diyebiliriz. Peki sektörel olarak baktığımızda 2024 senesi sektörü nasıl etkiler? Sektör açısından önemi nedir? Biraz da bunun üzerinde duralım. Evet arkadaşlar, yazılım sektörü 2024 için bence defansif hisselerden, sektörlerden biri olabilir. Neden diye soracak olursanız bir gıdada, sigortada, sağlık sektöründe, enerji sektöründe bunlar ekonomilerle yani illaki etkilenir. Yani hiç etkilenmez dersek doğru olmaz. Ama bu bahsettiğim sektörler, bunlardan en önemlisi de yazılım sektörü, mecburi ihtiyaç olan sektörlerdir.
Mecbur olarak kullandıkları ürünler ve bunların içinde bulunduğu sektörler defansiftir. Neden 2004'te bunlar defansif? Çünkü 2024 yılında faizlerin yüksek seyredeceği, büyüme oranlarının biraz düşeceği, talepte büyük bir düşüş yaşanacağı söyleniyor. Yani bunu hem ekonomistlerin ağzından duyuyoruz hem de beklentilerden duyuyoruz. Yani %36 bir enflasyon beklentisi var. Bu sene misal 60 küsürlerdeydi. Geçen sene daha yüksekteydi. Ayrıca mevduat faizlerinde %44-45'lere kadar yükselen mevduat faizleri var. Bunlardan dolayı da bir talep daralması olacak. Yani diğer sektörlerde bir talep daralması olurken bu saydığım sektörlerde bu talep daralması daha zor. Bunlardan biri de yazılım sektörüdür. Yazılım sektörü ayrıca son dönemde biraz hareketli ama bu sene içerisinde çok büyük hareketler de yapmamış. Yani yapsa bile biraz önce logonun grafiğinde de gördük. Yani iki sefer bir tepe yapmaya çalışmış ama genelde yıl içerisinde gezdiği noktaların hafif üzerinde şu an. Bir de yazılım sektörü son çeyrekte özellikle devlet ihalelerine girenler ve devletle iş yapan yazılım hisseleri son çeyrekte karlarını daha da arttırabiliyor. Onun için yazılım sektörü 2024 için önemli sektörler, defansif sektörler arasında yerini alabilir. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona erdirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Yeni bir kanalız. Beğenmenize de ihtiyacımız var. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.